Türkiye İstatistik Kurumu doğum istatistiklerini açıkladı sevgili seyirciler. TÜİK, Van Bölge Müdürlüğü verilerine göre 2021 yılında Van'da canlı doğan bebek sayısı 22.646 oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu doğum istatistiklerini açıkladı. TÜİK Van Bölge Müdürlüğü tarafından verilen bilgilere göre 2021 yılında Türkiye geneli canlı doğan bebek sayısı 1.079.842 oldu. Van'da ise 2021 yılında 22.646 canlı bebek dünyaya geldi. Van, Bitlis, Muş ve Hakkari illerinin dahil olduğu TRB2 bölgesinde ise Muş'ta 9150, Bitlis'te 7624, Hakkari'de 4808 canlı bebek doğdu. Toplam doğurganlık hızı 2001 yılında 2,38 çocukken 2021 yılında 1,70 çocuk olarak gerçekleşti. Yani bir kadının doğurgan olduğu dönem boyunca doğurabileceği ortalama çocuk sayısı 2021 yılında 1,70 oldu. Bu durum doğurganlığın nüfusun yenileme düzeyi olan 2,10'un altında kaldığını gösterdi. Toplam doğurganlık hızının en yüksek olduğu il 3,81 çocuk ile Şanlıurfa oldu. Bu ili 3,18 çocuk ile Şırnak, 2,78 çocuk ile Mardin izledi. Kaba doğum hızı illere göre incelendiğinde 2021 yılında kaba doğum hızının en yüksek olduğu il binde 29,1 ile Şanlıurfa oldu. Bu ili binde 25,4 ile Şırnak, binde 22,6 ile Mardin izledi. İlk doğumdaki ortalama anne yaşı illere göre incelendiğinde 2021 yılında ilk doğumda ortalama anne yaşının en yüksek olduğu il 28,4 ile İstanbul oldu. Bu ili 28 yaş ile Eskişehir, Rize, Trabzon ve Artvin, 27,9 yaş ile Muğla, İzmir ve Ankara izledi.